Selam arkadaşlar, bugün arabada 24 saat kalma challenge yapıyoruz. Yanımda hepinizin çok iyi tanıdığı o iki şahıs var. Abdülcan Kerim ve Neriman. Evet, çok iyi bir espriydi. Hocam geç bu işleri dediğini duyar gibiyim. Hop, geçtim. Hocam neden böyle bir giriş yaptım inan ben de bilmiyorum. Öyle bir anda aklıma geldi, dedim yapayım bari. Neyse, tuhaf bir giriş oldu. 5 gündür yoktum yaklaşık. Ve bayağı bir hastaydım yani. Bakmayın böyle durduğuma. Neşeli olduğuma falan. <laughs> Hocam şimdi salı günü ben çok güzel bir video çekecektim. Anca böyle evde falan çekiyorum. Dedim biraz da dışarıyı göstereyim. Hani dışarıda video çekeyim. Her şey çok güzel gidiyordu böyle. Çekiyordum falan ama salı günü de İstanbul bir soğumaya başladı. Bayağı bir soğuk vardı. Neyse işte ben de biraz ince giyinmiştim yani. Kapşonlu falan da giyinmemiştim. Bir de rüzgar beni çarpıyor hemen. Aslında bere almıştım yanıma ama bereyi de takmadım. Neyse denemeye falan gidiyordum işte o gün. Ve o gün de şifayı kaptık yani. O soğukta şifayı kapmış oldum. Neyse cime işte dün çarşambaydı. Dün çarşamba değil mi lan? Evet. Dün böyle bir hapşurmayla uyandım. Yani bildiğin uyuyordum. Bir anda hapşurdum ve uyandım. Çok tuhaf bir şekilde. Dedim Berke bugün senin kötü geçecek herhalde. Öyle de oldu zaten. Ve bayağı bir hapşurdum arkadaşlar. Yani zaten benim hepsi birbirini tetikliyor. Bir grip olsam işte alerjiyi tetikliyor. Zincirleme at tamlaması gibi. İşte alerji benim baş ağrısını falan tetikliyor. Böyle olunca işte video falan da çekemedim. Çok çalışamadım da zaten. Hatta integral çalışmaya çalışıyordum. Böyle apotomiden çalışıyorum zaten. Sorular da o kadar kolay değil. Her soruya böyle 5 dakika gidiyorum. Ben burnumu siliyorum. Ben integral çözmeye falan çalışıyorum. Ya tuhaf bir gündü dün. Bugün ama biraz daha iyiyim. Ya bir de şöyle bir şey var. Benim böyle hapşurduklarım, ya ben hakkını vererek hapşuruyorum, tamam mı? Öyle hapşu deyip geçmiyor yani. Ben bazen çok şiddetli hapşuruyorum. O zaman da bu ağzım falan kanamaya başlıyor, çatlamaya başlıyor. Öyle olunca yani dün kıçımdan nefes alıyordum arkadaşlar bildiğin. Vallahi çok fenaydım yani. Ama Allah'a şükür bugün biraz daha iyi gibiyiz. İnşallah yarın daha iyi oluruz. Ama bugün erken kalkamadım. Yine hastalıktan dolayı ilaçlar uyutuyor. 10'da falan kalktım. 10.30'da derse oturdum işte. Bu arada saat erken. Şöyle göstereyim. 6.30'a geliyor şu anda. Vallahi sizi çok özledim. O yüzden video çekmeyi de çok özledim. O yüzden erkenden çekiyorum yani videoyu. Neyse hocam, girişi çok uzattık herhalde. Neler yaptık neler ettik. Aslında bayağı bir şey yaptım.
Sosyale başladım bildiğiniz gibi. Coğrafyayla başladım daha doğrusu. Şu anda coğrafyanın kodlarında 9 günde TYT coğrafya kampı var. Bundan ilerliyorum. Ya 80 videoluk bir kamp daha var aşağıda gördüğünüz gibi. Ama yani ne bileyim ona başlayasım gelmedi. Çok uzun sürüyor zaten. Ben de dedim en çok çıkan konulara çalışayım bari. O yüzden bundan ilerliyorum yani. Bundan önce bir de harita kampı vardı. Onu bitirdim. Orada da 8 video vardı. 4'ünü izledim. İlk 4'ünü. Son 4'ünü izlemedim. Onlar daha çok AYT'de çıkıyor çünkü. Yani boşuna bilgi kalabalığı olmasın dedim. Şu anda da bu kamptan ilerliyorum. Burada da ilk 5 videosu bitmişti sanırım ya. Öyle bir şeydi. Bakalım. Şunu bir durduralım abi. Dün iklimle bölgeleri yapmıştım. Bugün de nüfusu bitirdim. Toplam 3 videomuz kalmış. Aynen az kalmış şurada da. Coğrafya adına sonra şu 3 adımla ilerliyorum. Ya bunun dışında başka bir kaynak çözer miyim bilmiyorum. Çözmem herhalde. Ve diğer sosyal dersler adına da kaynak bitirmeyi düşünmüyorum. Şimdi burada nereleri yaptık konuşabilirsem inşallah. Şöyle göstereyim. İlk üniteyi bitirdim. Atmosfer bitti. İklim tipleri bitti. Nüfus bitti. Bir de bölgeler bitti. Direkt buradan zaten konu anlatım videosunu izleyip sorusunu çözüyorum. Bu şekilde. Ve 2 hafta sonra bir daha bir tur daha atarım ya. Hem harita kampı hem de bu coğrafya kampından. Çünkü hemen bitiyor zaten. Bilgileri tazelemek adına iyi olur. Ondan sonra Yayın Denizli'nin Türkçe denemelerini çıkarttım arkadaşlar. Bayağı iyi denemeler bu arada. Dün şöyle göstereyim. Bunu dün çözdüm. 33.75 geldi. Bugün çözdüm. 27 net geldi. Çok iyi abi. Ve şurada bir söz vardı. Onu bulabilirsem göstereyim. Ya bayağı bir hoşuma gitti. Onu bulabilirsem bir göstermek istedim. Bunda mıydı? Diye. Ha, bundaydı. Hatta yıldızlamışım. Shakespeare abimizin bir sözü arkadaşlar. Ya siz okuyun. Ben şimdi okumaya çok uzun sürer. Ya bayağı gerçekten çok hoşuma gitti böyle. Bayağı iyiydi. Bu denemeler bu şekildeydi. Bunu nereye koyayım? Neyse aşağı atıyorum artık, fırlatalım. Sonra hocam bugün bir tane 3-4-5 TYT matematik denemesi. 64 dakika 38'e 2 geldi. İkisi de dikkat hatası zaten yani. Öyle zorlamadı matematik kısmı. Ya ben normal denemeler 60 dakika veriyorum. Bazen böyle 4-5 dakika uzayabiliyor. Bu da öyle oldu. Ama o zaman da şeyden kaynaklı. Yani soruları aslında hızlı çözebiliyorum ama bazen bir soruyu 10 dakika ayırdığım olabildiği için uzuyor yani. Bir de değişik sorular vardı bunda yani. Böyle sayısal mantık mı diyeyim? Yani çok işlem gerektirmeyen ama mantık gerektiren tuhaf sorular vardı.
Şu geo sorusuna biraz uğraştım. Şu güzel bir soruydu mesela. Fena değildi. Çözümünü de yanında yapmışım. Şu soru dikkat hatasından gitti. Ya burada eğimlerini yanlış hesapladım var ya, çok ya malca bir hata da artık yapacak bir şey yok. Ya bunda da aynı hata var. Şimdi üçüncü öncülde diyor ki üçüncü öncülü almam gerekiyormuş. Almadım. Kabın içine 180 birim küp su konulduğunda kap tamamen dolar. Kapta zaten başta 60 birim küp var burada. 30'da 2 çarptığımız 60 oluyor. Ben kabın içinde hiç olmadığımız ihtimalini ele alarak böyle bir şey yaptım. Ve yanlış geldi. <laughs> Bir de şu soru vardı. Bu da tuhaftı yani. Dediğim gibi sayısal mantık içeren falan fistan. Neyse bu şekilde işte. Apotemi'ye gelelim artık. Vallahi bitirene kadar cırkım çıktı yemin ediyorum ya. Şu ya bitirmedim de şeyi belirli integrali alana geçene kadar diyeyim. En son nerede kalmıştık burada? Adım güçlendirme testlerinde kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bunları bitirelim. Soruları bu arada gayet iyi. Bayağı güzel soruları var. Bugün ya da yarın artık integralde alana geçerim diye düşünüyorum ama tam emin değilim. Bugün ya da yarın. Dediğim gibi. <laughs> Ya bugün bir de 11 fiziğine de başlayabilirim. Ya 11 fiziğini bitirmiştim ama tekrar amaçlı yani. Böyle bundan sonra alan geliyor zaten dediğim gibi. Salla abi aşağıya. Bunu göstermemiş miydim? Ben bunu niye buraya koydum? Bunu aşağıya atmadım. Şizofren oldum herhalde ya. Neyse nereye gelelim? Biyolojiye gelelim. Biyolojide 11'i tekrar etmeye başladım artık. Biliyorsunuz kimyada bitirmiştim zaten 11 tekrarını. Bir turda biyolojiden atacağım ve fizikte atmam lazım. Aslında biyoda şu an eksiğim yok ama tekrar olsun yani. Çünkü bayağıdır tekrar etmedim. Fiziğe gelirsek fizikte etmem lazım ya. Fizikte unuttuğum konular var. Biyoda şu notlara çalıştım. 11'de bayağı düzenli not çıkarıyormuşum arkadaşlar yani. Hem de bayağı güzel yazıyormuşum. Ya şunlar falan hep benim çıkardığım notlar. Sonra hoca kendi dağıtmaya başladı uzun sürüyor diye. Notlar falan. Bunları bir tur okuduk. Sonra şu an elimdeki kaynakları bitirmeye çalışıyorum. O yüzden bundan bitiririm şu anda. Neredeydik? 12 test vardı bugün. Hepsini çözdüm. Şöyle göstereyim. Bu arada burada sinir sistemi, işte duyu organları, hormonlar falan beraber verilmiş. O yüzden bunları bitirin. Bu arada sayfaları atlayarak çeviriyorum. Çeviremiyorum sayfa sayfa yani. Çok kötü bir durum. Her videoda oluyor zaten biliyorsunuz. Evet bu şekildeydi. Salla abi. Sonra gelelim fiziğe. Şimdi fizikte bir de şunu da göstereyim.
VIP fizikten 12'yi bitirmem az kaldı ya. Ben bitirdim herhalde. Yok, biraz var. Şimdi bugün bir tane check-up videosu izledim. VIP fizikten. Şöyle aşağıya biraz gelelim abi. Özel görelilik ve siyah cisim ışımasından. Ama ben fotoelektrik olayı falan da bitirdim. Compton saçılması falan. Sadece şu modern fiziğin teknolojideki uygulamaları kaldı şu an bende. Buradan bir check-up videosunu izledim bunun. Sonra bunu 2-3 gün önce çözmüştüm Aydın'ın. Ders işleyiş modülleri. Buradan bitirdim yani. Buradan bayağı bir çözmüştüm. Neredeydi abi? Buraları geç. Evet, özel görelilik kuramından. Gerçekten güzel bir konu ya. Ben bayağı sevdim. Tuhaf bir konu ama yani bir insan şaşırıyor yani ilk başta. Ama güzel. Ya çeviremiyorum arkadaşlar. Şöyle göstersem daha mı iyi olur? Aynen şöyle göstereyim işte. Zaten buraların hepsini bitirdim. Hepsini göstermek uzun sürer. Böyle geçelim. Evet, şu konu kaldı zaten en son olarak. Bunu da hallederiz. Geç abi. Bir tane TYT fen denemesi bugün. Çerezlik. Aslında bir tane de sosyal atsam tam bir genel deneme ediyormuş. Neyse şu 3-4-5 soru bankasından yine bugün check-up videosunu izlediğim konuları bitirdim. O siyah cisim ışıması falan. Ay artık konuşamıyorum gerçekten. Yani buralara geçmiştik. Hop tek hop tek oynayalım. Evet, buradan başlıyor. Çok çözmedim burada. Direkt kazanım odaklı soruları bitirdim. Şu ÖSYM tadında sorular falan kaldı. Bunları da artık yarın geçerim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böyleydi. Vallahi dilimde tüy kalmadı gerçekten konuşa konuşa. Bu arada şimdi OGM materyalden ben şeyleri buldum. Bu TYT adına sorular buldum. Onları çözeceğim. Aslında şöyle göstereyim. Bende şu kaynaklar var. Bunları da buraya koydum. Masa biraz küçük, o yüzden yer kalmadı. Ya şu TYT adına bu kaynaklar var bende aslında ama ben çok çözmüyorum. Çünkü yani TYT adına soru bankası daha çözülmeli mi? Bence gerek yok ya. O yüzden bunları şu anda çözmeyi düşünmüyorum. Ama var yani. Şurada da benim ablalar duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de videonun sonuna bir söz koymak istedim. Gerçekten ufuk açıcı bir söz ve herkesin kulaklarını açıp iyice bir şekilde dinlemesi lazım.
Of, basamıyorum ya, eski motivasyonum yok.
Pes etme, bas.
Abi sen nereden çıktın ya?
Ben pes ederken her zaman dedemin bir sözü gelir aklıma.
Neymiş abi o söz?
Koklayan değil, osuran sen olacaksın.